Çocukları dedim, kim dedim alacak dedim. Sen dedi git dedi al dedi çocukları dedi okuldan dedi alırsın dedi, sonra kayınpederimle kavgalıyız ya sen dedi ne dedi biçimsin dedi. Çocukların önünde dedi biçimsin dedi bana dedi bizdeki sorunlar bitmez.
Demeyin. Derin bir nefes alın. Ben yanınızdayım. Ben psikolog Rojin Nazik. Her aile bazen zor zamanlar geçirebilir. Ne kendinizi ne sevdiklerinizi ihmal etmeyin. Üzülmeyin, birbirinizi suçlamayın. Sorularda boğulmayın, yorulmayın. Sizi candan dinleyecek, profesyonel çözümler üretecek birine gidin. Bir danışmana. Bireysel, aile ya da çift terapileri. Bilimsel yöntemlerle rehberlik için bir telefon ya da bir tık randevu almaya yeterli. Gelin konuşalım, çözümler bulalım, rahatlayalım. Ben psikolog Rojin Nazik, aile danışmanınız.
Gülmesiyle çok şeyler anlatır aslında.